Herkese selamlar, bugün bu şekilde arka planı nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Uzatmadan videoya geçiyorum. İlk önce açıklamada verdiğim XML yazan linke tıklayın. Buraya tıklayın. Yukarıdaki 3 noktaya tıklayın. Buradan da kopyasını göndere tıklayın. Alight Motion'ı seçin. Imported Project yazıyorsa işlem başarılı demektir. Açıklamada yazan ikinci linke de tıklayın. Site açılınca buraya tıklayın ve indirme işlemini başlatın. Zarchive'e girin. Download klasörüne girin. İndirdiğiniz dosyanın üstüne bir kere tıklayın, ardından da görüntülüye tıklayın. Klasöre girin. Şuradaki iki tike basın. Her dosyanın üstüne bir kere tıklayın. Herhangi birinin üstüne basılı tutup gelen sekmede kopyalaya tıklayın. Download klasörüne yapıştırın. İşlem bu kadar, ardından girip kullanabilirsiniz. Bir Discord sunucum var. Herhangi bir sorunuz olursa katılıp bana sorabilirsiniz. Tabii ki diğer arkadaşlar da yardımcı olur. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Bebe.